Troll Face adamı oynuyoruz. Bak. Ha! Kabak gibi kendim unutuyorum arkadaşlar. Hop. Kolay. Hop. Ha! Tahmin etmiştim. Ha. Evet, bir şey oldu. Aa! Bekle arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. on T L, yirmi T L olan. Aa! Arkadaşlar değil. Sigma'yı izleyin. Sigma'yı izleyin. Sigma, Sigma. Oh yeah, Sigma, Sigma. Aa! Hoppa. Aa! Hocam. Aa! Aa! Hocam hız yapmamız lazım. Hızdan al- alakası yok. Oo ya, çok kolaydı. Burada birisi var mı? Oh, aa, aa! Koş. Aa! Hoppa. Hoppa. Çok kolay. <laughs> Arkadaşlar ben oyunlara burada kadar yıldız vermem. Bir zorla istiyor. Bir de zorla istiyor arkadaşlar.
Hop. Eee çakala bak. Obo iki. Ben nasıl? Aa! Bekle, öğrendik öğrendik. Hop. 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 Aha! Arkadaşlar Allah'ım neydi? Hop. Aa! Nasıl nasıl? Bekle hop. Hop. Hop hop. Aa bak arkadaşım. Arkadaşım. Aa doğru. Arkadaşım bak. Hop. Nerede? Hoppa. Mevcut çıkmıyor. Aa, canın yoktu arkadaşlar. Canın. Benim canım olmasın, sıkıntı yok. Kalbim yeter. İsmi Neftur. Aa bak. Anladım anladım. Aa! Guat oyun. Bak. Tuzak açıldı. Korktum arkadaşlar. İki tane tuzak varmış. Hadi tabii anne koçum yapabilirsin. Koçum koçum. Bu gece yarışmamız var. Koçum. Hop. Çok. Aa! Hoppa. Hoppa. İyi ki zıpla. Çok zıpla zıplıyor. Aa. Oyun. Hop. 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 Hoppa. Öğrendik oyunu artık. Troll face face. Hadi dayanabilirsin artık. Adam ağlıyor ağlıyor, beni bırak. Aba. Aa, peki öğrendik. Ama kolay. Canım düşecek. Ana. Ha.
Aa. Aa. Yapma. Çıkmaz ki. Aa, oh. Oh, yeah. Güzelmiş. Bekliyor. Dedeler geçsin. Hoppa. Dedeler geçsin. Babalar geç, geçmesin. Hadi yapabilirsin. yüz T L vereyim. on dokuz yüz bin T L vereyim. Yapabilirsin hadi. Abi. Şey olacak herhalde. Anne bo. Bir şey çıkacak. Hayır, zıplayamadı gerizekalı. Uva. Geliyor, geliyor. Oo, um. Oha. Oyuna bak arkadaşlar. Kaç. Hop. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Hop. Öğrendik. Hadi yapabilirsin. Hadi, hadi, hadi yapabilirsin. Yaptığın aferin. Alkış. Adamsın. Aa! Arkadaşlar şimdi yakmadım mı çeneni? Aa! <laughs> Gitme diyor, gitme. Arkadaşlar bak. Onu bekle, öğrendik, öğrendik. Hoppa. Eyvallah. Hop. Aa, nasıl? Aa, bu blok mu? Hop git. Eyvallah. Çok kolay. O yapabilirsin. Troll Fierce. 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 Hadi. Sen. Hadi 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 hadi.
Hoppa. Aa! Çok hızlı davranmamız lazım arkadaşlar. Hop. Çok hızlı davranmamız lazım dedik ya. Aa, bu son. İttirdi. Aa! Aa! Allah be. Yuppi. Aa! Bekle. Aa, belki. Aa, doğru doğru bekle. Hoppa, değiştirdik. Video bitti arkadaşlar. Yarın görüşürüz.